Hayat Psikoloji Podcast kanalına hoş geldiniz. Podcast programımızda film ve dizileri tartışıp farklı açılardan analiz ediyoruz. Dinleyenlerimizin dikkatine. Bölümlerimiz yoğun şekilde spoiler içermektedir. Merhaba, Hayat Psikoloji'den Özdenur Alper ben. Bugün yanımda Aydeniz Hanım ve Baran Bey var. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün podcast programımızda Veronika Ölmek İstiyor filmini konuşacağız. Bu filmimiz normalde kitaptan uyarlama, Paulo Coelho'nun, yani daha çok simyacının yazarı olarak biliniyor.
Evet.
iki bin yılında yazılmış bir kitap. Bunu da iki bin dokuzda filme yansıttılar.
Aha.
Filmimiz yüz üç dakikadan oluşuyor. Drama ve romantik film olarak geçiyor.
Hı hı.
Bugün bu filmi konuşacağız. Bölümü özetleyeceğiz. Sinemografik açıdan ele alacağız.
Hı hı.
Karakterlerimizi, psikolojik analizlerini yapacağız. Ve filmimizle alakalı olduğu için depresyon nedir? Bunun hakkında konuşacağız.
Evet. Bu arada Paulo Coelho, tabii soy isminin telaffuzu çeşit çeşit, bir sürü farklı söyleyen var.
Hı hı.
Ben hep Çelço dedim yani küçüklüğümden beri Çelço denerim. iki binli yıllarda, yani bizim zamanımızda biz X kuşağı oluyoruz değil mi bu arada? Y kuşağı mıydık? seksen doğumlular ne oluyor bilmiyorum da seksen, yani Y kuşağıyız.
İ, Y.
Çok meşhurdu ve kitapları da deli gibi satılıyordu Simyacı. Onun rüzgarıyla sonra da bu Veronika Ölmek İstiyor. Deli gibi okunan ve bilinen, yani çok meşhur bir kitaptı. Ee, aynı dönemde bir de Susanna Tomaro, o da belki yanlış telaffuz <laughs> ediyorumdur da Susanna Tamaro da olabilir. Yüreğinin götürdüğü yere git. Bunlar hep aynı dönemin kitapları ve çok meşhur kitaplardı. Ben Paulo Coelho ya da Celcho hakkında bir şey söyleyeceğim. Kitapların hep böyle mistik bir tarafı var. Yani çok güncel insanı anlatıyor ama böyle mistik tarafı da var. O da evet evet e, sürükleyici bir hal katabiliyor.
Altında yatanlar.
Yani onunla birlikte o hikayeyi takip ediyorsunuz. O açıdan bence çok başarılı bir yazar.
Bence de. O zaman ben bölümü özetleyeyim birazcık filmimizi.
Tabii.
Güzel ve başarılı, yani Amerika standartlarına göre ortalama bir standartta yaşayan Veronika, hayattan keyif almayan bir kadın.
Hı hı.
Ve intihar etmeye karar verip teşebbüste bulunuyor. Ancak başarısız oluyor ve gözlerini özel psikiyatri kliniğinde açıyor.
Evet.
Doktorlarla konuşurken de birkaç haftalık ömrü kaldığını öğreniyor. Bir an önce normalde ölmek istediği için birkaç kez daha intihar teşebbüsünde bulunuyor ama bunlar da başarısız oluyor ve ölümü bekliyor.
Hı hı.
Beklerken de bu süreçte klinikteki insanların hayatlarını gözlemliyor ve böylelikle kendini yeniden keşfediyor.
Evet.
Hı.
Filmimiz de bununla alakalı.
Hı hı.
Sinemografik açıdan bakarsak
Yani ben şöyle bakabilirim. Birincisi ben birçok Amerikan filminin böyle çok e, metalik renk ve ışık şeyini sevmiyorum. Hani bu Instagram'da şey yapıyoruz ya, mesela kendimizi çekerken filtreyi basıyoruz basıyoruz, o gerçeklik kayboluyor ya. Amerikan filmleri hep böyle. Yani çok böyle temiz dümdüz ışıklar.
güzellik ve estetik algısı tek tip.
Evet. Tek tip. İşte birçok Amerikan filminde gördüğümüz işte böyle büyük geniş evler, otoparklar, çimen, otopark, tekrar çimen, tertemiz yollar falan filan. Bu filmde de var. Yani Veronica bu filmde orta halli bir vatandaşı temsil ediyor ama yine çok yüksek standartlar.
E, yani bu filmi diğer Amerikan filmlerine göre e, bu ışık ve renk seçimi açısından beğendim. Çünkü filmin başlarında daha böyle hani genelde ölümle ilgili klişede ışığa doğru gitme mesajı vardır ya. Sanki filmin ilk bölümü, yani psikiyatri e, merkezinden önceki bölümü bu ışığı temsil ediyor gibi. Sanki Veronika o ışığın içinde ve ışığa gidiyor gibi. Ama psikiyatri kliniğine geçtiğindeki filmin ışığı biraz daha bana böyle e, şey geldi. Daha karanlık, yani daha gerçeğe yakın geldi. Bu ışık seçimi ben benim çok hoşuma gitti öncelikle yani filmde. E, ikincisi şey, e, kitabını okuyan biri olarak söylüyorum. E, sahneleri kitabı okurken gözümde canlandırdığım sahneleri çok benzettim. Mesela bu piyanonun olduğu oda, kadının girdiği odadaki yine o ışık, piyanonun duruşu, e, ka- evet, oradaki bekleyişi duruşu, o kameranın açısı falan aslında benim de tam hayal ettiğim bir görüntü.
Edward'ın piyanonun oradaki duruşu.
E, genelde yönetmenler yüzde yüzünü, yani hem senaristi hem yönetmeni ise filmin yüzde yüzünü kafasındaki düşüncenin yansıtamıyor. Hatta bir yerde okumuştum. En başarılı yönetmen yüzde yetmişini yansıtıyormuş. O kafasındaki hayalindeki şeyin.
Hı hı.
Ee, sanırım bu yüzde yetmişinin yansıdığı filmlerden biridir büyük ihtimal. Bir taraftan da şey benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Bu kitabı okuyup ya gittik filmine kitabı filmi gibi değil demek var ya. Benim çok hoşuma gitmiyor.
Evet.
O bir kitaptı, bu bir film. İkisi farklı şeyler. Biri bir kağıt üzerinde daha böyle e, kurgusal olsa bile yazımı daha kolay. Öbürü bir film olarak, yani hem sahnelerin oluşturulması hem masrafı falan filan üst üste koyduğunuz zaman çok farklı bir şey. Bence artık kitap severler bundan vazgeçsin. Hiçbir zaman kitap film gibi olmayacak.
Evet ama bu zaten olamayacaktır.
Özür dilerim, film kitap gibi olmayacak. Biz ne dedik? Bir gün şunu yapalım. Bir kitap çıktığında diyelim ki bu kitabın filmi çıktı. Çağıralım herkesi. Koyalım ekrana şeyi, kitabı böyle tek tek sayfaları gösterelim. Alın. Kitap filmin, pardon filmin kitabın aynısı diye bu insanları tatmin edelim.
Bundan tatmin olunabilir.
Ama ben artık bu kitabı, pardon film kitabına hiç benzemiyor çetesi lütfen artık bundan vazgeçsin. Hiçbir zaman benzemeyecek. Yüzde yüz aynı olmayacak.
Çünkü kitabı okuyunca insanlar hayal gücünü kullanıyorlar, gözünde bir şey canlanıyorlar ve tamamen insanın yaratıcılığına kalıyor.
Evet.
Ama izlediğimiz şey direkt görsel olarak önümüzde olduğu için bize belli bir kısma kadar verebiliyor zaten, kısıtlıyor.
Evet. Evet, çünkü o, o da yönetmenin kendi kafasındaki dünya.
Evet.
Onun dinamikleri, onun bilinç dışı, onun renklere ya da bir konuya verdiği anlam. Şurada bir hikaye anlatsam hepimiz gözümüzde farklı e, bir ışık, farklı bir renk canlandırabiliriz.
Hı hı. Tabii ki teknoloji çok fazla ilerliyor ama o hayal gücüne hiçbir şekilde yetişemeyecek zaten.
Hı hı. Yetişemeyecek, evet.
Ve bunun yanı sıra da film, yani kitapta olan bütün ayrıntı zaten filme yansısaydı bu sefer de film çok uzun olacaktı ve sürükleyiciliğinden gidecekti.
Tabii canım.
Ben bu filmi şu açıdan da çok beğendim. yüz üç dakika ama kısa ve gayet tadındaydı, sürükleyiciydi çünkü.
Evet, evet, evet. Güzel anlatmış. Hı hı.
Yani baktığım zaman ben kitabını okumadım. Kitaptaki ayrıntıların evet birçoğu yok ama bu çok normal.
Hı hı.
Ama olsaydı da sürükleyiciliği giderdi diye düşünüyorum.
E, mesajlar da güzel verilmiş. Yani filmin belli bir konusu var zaten. Hani başta bahsettiğin intihar etmek isteyen bir insan sonrasında bu yaşamsal e, keyfi aldıkça e, yaşama daha çok tutunduğu süreçte psikiyatristin ara ara söylediği e, sözler çok etkili.
Hı hı.
Yani benim hoşuma gitti. Çok ufak ufak söylüyor. Ama filmin kısa ve öz konuşuyor.
Kısa ve öz konuşuyor adam.
Benim hoşuma gitti yani o açıdan. Siz hocam nasıl buldunuz renk, ışık açısından, yani hoşunuza gitti mi?
Evet, yani bütünüyle ya güzel yansıtılmış.
Hı hı.
Özellikle depresyondaki bir bireyin nasıl yaşamını nasıl algıladığı, nasıl yaşamını sürdürmeye çalıştığı ve sürdüremediğini hissettiği zaman da neler yapabileceğini güzel yansıtan.
Evet. Evet.
Evet. Karakterleri ben kısa bir özet geçmiş olayım. Veronika zaten baş karakterimiz. Genç, güzel, başarılı ve depresyonda olan karakterimiz.
Hı hı.
Edward e, klinikte tanıştığı kişi daha önceden bir araba kazası yapıyor. Kız arkadaşı da orada öldüğü için kendini suçlu hissediyor. Ve bu yüzden konuşmuyor. Ta ki Veronica'ya karşı bir şeyler hissedene kadar.
Hı hı.
Doktor Blake var. Bu da klinikteki psikiyatristimiz.
Baş psikiyatristimiz o.
Evet. Claire var. Bu da Veronica'nın oda arkadaşı. Bir de Marie diye bir kadın var. Bu da daha çok destek olan, Edward'a özellikle destek çıkan ve klinikteki en eski hasta durumunda.
Hı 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 hı. Ee, Ben bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani filmin genelinde sanki şöyle de bir mesaj var gibi. Ee, intihar biliyorsunuz çok konuşulması istenen bir şey değil. Filmlerin başında aynı cinsellik uyarısı verildiği gibi intihar uyarısı da veriliyor. Ama sanki bu film e, intihar edenlere ufaktan minikten de bir saygısızlık gibi me geldi. Yani şöyle, yani aslında azıcık böyle bir hayatı görseler tatsalar intihar etmeyecekler ama belki de o imkanı bulamadıklarından dolayı intihar ettiler gibi bir alt mesaj hissettim. Bu yanlış bir his de olabilir. E, böyle bir şey de oldu bana ama intihar etmek isteyen birçok insan e, farklı sebeplerle ona sürükleniyor ve intihar ediyor
Hı.
Bana da mesela tam tersi hissi verdi.
maalesef.
O da şundan dolayı Doktor Black Veronica'nın ailesini çağırdığı zaman şey diyor.
Hı.
Kızınız toplumda mutlu olmadığı için böyle bir şey yaptı. Bundan utanmanıza gerek yok diye. Çünkü orada da biraz intiharı aslında hani ailesine karşı söylediğinden dolayı tabii ki normalleştirmememiz lazım ama ailesine karşı birazcık daha evet onu normalleştirmeye çalışıyordu.
Evet, evet. İntihar tabii utanılacak bir şey gibi de. Hı. Dinlerde de zaten yasak.
Hı hı.
Çünkü intiharın oyundan kaçmak olduğu düşüncesi var.
Ya, hı hı.
İşte İslam dininde Tanrı'nın verdiği canı Tanrı alır düşüncesi var ya, o da değişik bir şey tabii.
Kendine zarar vermek gibi.
Aslında orada o doktorun söylediği kısım aile, yani bu sizinle ilgili olan bir şey değil. Bu çok daha bireysel bir karar.
Evet.
Veronica ile ilgili. Hı hı.
Yani hani sizin bundan utanmanız gerekiyor Gerektirecek bir durum yok. Hani e, öyle utanacak bir durum yok. Sadece bu onun bireysel bir kararı. O yüzden kendinizde bir sorumluluk hissetmeyin aslında kısmını vurguladığı bir kısım.
<laughs>
Bir de utanmak niye? Yani ben mesela böyle bir durumda doktor olsam ailenin daha çok üzüldüğünü düşünürüm. Yani utanmak daha...
O da doktorun bence kendisinin utanılacak bir şey olduğunu düşünmesi ve aileye bunu yansıttığı kısım. Çünkü aile utandığını söylemiyordu.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Söylemiyordu ama ailenin biraz yapısından dolayı olabilir. Çünkü aile Vero- Veronica'nın üzerinde çok fazla baskı kurmuş bir aile.
Hı hı. Hı
Öyle
Hı hı.
hı.
olacak, böyle olacak. Mesela piyano çalmak onlara göre daha elitlik göstergesi olduğu için önce kızlarını buna başlatıyorlar.
Hı hı.
Sonra kızı yetenekli olduğu için kabul alıyor konservatuvardan.
Hı hı.
Bu gelir oluşturamaz. İşte kariyerinde olamazsın deyip piyanoyu bıraktırıyorlar.
Evet evet. O standartta yaşayamazsın. Biraz muhafazakar bir aile mi?
O yüzden evet, muhafazakar ve müdahaleci bir aile olduğu için
Hı, genel bir yorum yapmış aslında.
Evet evet.
belki biraz da hani dış gör hani dışarıdan olan sözlere çok fazla önem veriyorsa utanmayın diye. Çünkü bir
Hı hı.
Hı hı.
sahnede de Veronica'nın haberlere çıktığı görünüyor. Çünkü intihar ederken bir reklam şirketinden dolayı laf
Hı hı.
Evet.
ediyor.
Aslında belki de ben e, ş- şunu isterdim.
Herkes konuşuyor. O yüzdendir.
Hani o doktor o anda aileye kendi duygusunu direkt kendisi hani onların ifade etmesini isterdim.
Evet.
Hani bu durum size nasıl hissettirdi?
Nasıl hissettirdi diye belki sorabilirdi bir psikiyatrist olarak.
Evet.
Hı hı.
O zaman biraz depresyondan konuşalım. Depresyonu siz tanımlamak ister misiniz bize?
Ya az çok aslında hepimizin bildiği gibi bir e, depresyon çok da halk arasında da çok sık e, dilimizde olan bir şey. Hani hayatımızda işte bir takım aksaklıklar yaşıyoruz ya da kendimizi duygu durumu olarak böyle aşağıda hissediyoruz ve acaba hani depresyonda mıyım? E, her şey hani yolunda mı gibi böyle e, günlük hayatta da böyle sıkça kullandığımız bir terim haline dönüştü. Ama hani kısa kısaca depresyon kişinin ım, duygu durumunda e, böyle duygu durum bozukluğu diyebiliriz. Aynı zamanda düşünce içeriğinin de aslında e, yavaş yavaş bozulduğu anlamına geliyor. Yani kişi hem kendini e, hem de dışarıdaki e, insanlarla ilgili, dıştaki insanlarla ilgili algısında olumsuz yargılamalara başladığı süreç diyebiliriz.
Hı hı.
Yani hem kendini başarısız, yetersiz, yalnız, artık hangi tema
Ve
İyi
varsa
değersiz belki de.
hissetmiyor.
değersiz, önemsiz, artık arka temel, e, temelde hangi tema varsa onun üzerine e, yoğunlaşıyor. Tam aynı şekilde karşı tarafla ilgili de e, yani onların bana değer vermediği, işte değer vermeyen insanlar, işte belki zararı uğrayabileceğim insanlar değil gibi temada bulunduğu.
Onları da böyle kimliklendiriyor aslında kendi açısından.
Aynen öyle. Onlarla ilgili algıların oluştuğu bir dönem diyebiliriz. Ve bunun da etkileri tabii ki günlük hayatta her ne, ne yapılıyorsa onlara etki sağlayan bir kısımda.
Hı hı. Filmin başında yani intihar girişiminden önce zaten Veronica bu dediklerinizin hepsini söylüyor.
Hı
Mesela kocasının kendisini aldattığını ama ikinci defa aldatırsa ona bu kadar kızmayacağını, kendini bunun için yormayacağını falan söylüyor.
Hı hı.
Biraz Veronika e, tükenmişlik içerisinde de. Yani aslında bir çaresizlik e,
Çaresizliği kabullenmiş durumda.
Hı hı.
ve yaşam standartı olarak da dediğimiz gibi böyle düşük bir yaşam standardında değil. Aslında tırnak içerisinde neyini eksik ettik derler ya, hani eksik olan bir şey yok Veronika'nın.
Hı hı. Hı hı.
Maaşı falan da gayet iyi.
Maaşı falan da iyi, başarılı da, e, evi de güzel, çalıştığı ortam da güzel.
Hı hı.
Ama kendi konuşmalarında hep bunların kendisinin duygusunu e, tatmin etmediğinden bahsediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu açıdan dediklerinizi aslında özetlemiş oluyor.
Evet, aslında az önce dediğim gibi hem kendisiyle ilgili hem dışarıdaki nesneyle ilgili, ilişki kurduğu insanlarla ilgili hem de dış dünyayı genel olarak nasıl algıladığı burada hani depresyonda çok önemli.
Evet, evet.
Yani dış dünyadaki kısımda mesela amaçları, hedefleri, bu amaçsızlık, belki hep aynı şeyi yapıyor olmak belli bir noktadan sonra o algı, orayla ilgili algısını da aslında zedeleyen bir kısım. Aslında dizideki kısımda da o, yani evleneceğim, çocuğum olacak.
Hı hı.
Çocuğum olduğu zaman tekrardan e- eşimle tekrar bir bağ kurmaya başlayacağız. Belli bir yıl sonra tekrar tartışma, sonra aldatılma vesaire.
Evet.
Bir noktada sanki herkes aynı şeyi yaşıyor. Sanki aynı, aynen öyle bir amaçsızlık varmış gibi.
Çok tek düze yani.
Ben bir şey sormak istiyordum. Depresyon sonuçta psikolojik olarak bireyin iyi hissetmediği bir psikolojik sorun.
Hı hı.
Siz de şey dediniz, depresyonu herkes biliyor günümüzde diye.
Hı hı.
Ama bu moral sanki bana şey gibi geliyor. Günlük hayatımızda moral bozukluğu ya da o sağlanılan
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
bunalım kısmı direkt depresyon olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
Yani bunalım sonuçta bir insanın kişilik arayışında bulduğu süreçten geçiyor, kendini arama süreci.
Hı hı.
Ve bir olumsuzluk gördüğü zaman kişi artık ben depresyona girdim, öyleyim böyleyim demeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu nasıl ayırt edilir ya da kişiler, bireyler nasıl daha bilinçli hale getirilebilir acaba bu konuda?
Hı hı. Hı hı. Bence çok güzel bir soru çünkü depresyonda e, yani aslında panik atak da e, öyle bir durum.
Evet,
Panik atakta da işte herhangi bir anksiyeteniz var, bende panik atak var ya da ben anksiyeteyim, bende kaygı bozukluğu var gibi yaygın bir e, ifade oluşmaya başlıyor.
telaşlanınca bile bunu söyleyebiliyor insanlar artık.
Aynen öyle. Depresyondaki kısım da şimdi mesela nasıl ki çok üzgün bir insanı gördüğümüz zaman bu depresyonda dediğimiz gibi bir de çok bunun manik kısmı var. Çok para harcama, çok konuşma, çok fazla gülme. Bunlar da aynen öyle, sınırsız ilişki içerisinde gir- girmeler.
İlişkilerdeki şey dengesizlik.
Bunlar da kişinin depresyonda aslında olduğunu düşündürür. Hatta birçok intihar girişimi çok bir gün öncesinde çok kişinin çok manik bir dönemi, çok neşeli olduğu, hatta bir takım videolar falan var bununla ilgili işte Instagram'da intihar eden insanlarla ilgili.
Hı hı.
İşte bir gün önce çok iyiydi, çok mutluydu.
Yükselişin sonundaki düşüş.
Aynen öyle. Aslında bu da e, o manik depresyon dediğimiz kısımda, majör depresyonda tam tersi bütün hani duyguların, hani olumsuz duyguların kişide yaşadığı, yaşandığını hissedersiniz, gözlemlersiniz.
Evet.
O yüzden depresyon çok aslında önemli bir kavram. Yani bizim klinikte de geldiği zaman e, işte işten ayrıldım, bu beni kötü hissettiriyor gibi böyle bir tanımda değil. Hani gerçekten bütün yaşamında e, düşüncesi hem yaşamında hem de düşünce olarak da olumsuz etkilerinin olduğu bir kısımda.
Ve
Yani tamamen
Evet.
hormonlarında belki de, evet.
fizyo tabii ki fizyolojik olarak da e, o hormonlar da çok fazlası etkileniyor ama ciddi anlamda e, karamsarlık, belki ümitsizlik, e, hı hı, ümitsizlik çok yoğun olarak yaşanıyor kişide.
Ve uzun süreli belki de. Ve ben mesela bazı depresyon hastaları tanıyorum. Bildiğim kişiler var. Hastaneye falan yatırıyorlar yani. Hani ciddi böyle ilaç tedavileri bilmem ne falan üst hani ileri seviyelerde çok yorucu ve e, hani hayatının yani mahvediyor diyebilirim ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durum var ama evet dediğiniz gibi hani bir üzülüyor biri.
Hı hı.
Biraz üzüldüm ya ben depresyondayım. Bu herhalde söylemek karizmatik geliyor herhalde.
Hı hı.
Birazcık daha normalleştirmeye çalışılıyor gibi. Yani üzüldüm demek yerine depresyondayım.
Hı hı.
Hı hı.
Birazcık daha belki de bu sosyal medyanın getirdiği bir şeyle, evet,
Havalı gibi mi görünüyor?
Hı hı.
Hı hı.
insanların dikkat çekmeye çalıştığı bir ek kısım da olabilir belki.
Tabii ki yani mesela birinci olarak kazanç bu değil ama ikinci bir kazanç dediğimiz kısım var. Depresyon sonuçta bizim e, bizim için regresyon dediğimiz dinamik e, psikoterapide gerileme kısmı. Yani hani kişi o dönemde yaşamış olduğu problemleri çözemediğini hissettiğinde başka bir dönemde döneme gerilemeye başlıyor.
Hı.
Yani anne karnındaki o güvende e, hissettiğimiz o döneme aslında bizi götürüyor. Bir noktada ikinci bir kazancı var. Hani mesela belki çevresindeki insanlar daha fazla ilgileniyor.
Dikkat çekmek.
Ee, yani <laughs> aynen öyle yani hani
İşten güçten kaçıyor belki. Evet. Bana dokunmayın ben depresyondayım diye.
aynen öyle ama bir şefkat, bir sevgi, bir dikkatin geldiği bir kısımda var. Tabii ki ama ilk amaç kesinlikle bu değil. Öyle anlaşılmasın.
Yo yo şimdi bak siz deyince an, fark ettim. Bunu arada ben de yapıyorum. Depresyondayım demiyorum ama böyle bir köşeye çekilip hafif böyle ya evet evet yani böyle çocuksulaşmak.
Hı hı. Bu regresyon. Hı hı. Hatta küsme, da, alınganlık, e, bunlar, bunlar da regresyonun aslında bir göstergesi.
Hı hı. Hı. Evet evet evet.
Ya da çocukluk döneminde mesela işte e, belki yemiş olduğumuz bir yiyeceği tekrardan yeme isteği.
Hı.
E, bunlar hep dediğim gibi o, o kısma geri dönme, güvenli hissettiren kısımlar.
Ama o sizin dediğiniz biraz daha köşeye çekilme.
Evet yani.
Benim bildiğim kadarıyla depresyonda insanlar yalnız kalmayı istiyor. Ama yalnız kalmak da asla depresyonda olan birine iyi gelmiyor.
Hı hı. Hı
Bu bir döngü halinde gibi oluyor.
Hı hı.
Ee,
Belki de dep yani depresyonda olan bir kişi ben depresyondayım mı zaten çok rahat söyleyemez herhalde. Yani fark edince belki terapiye gelmesi, seansa gelmesi gelebilir bir iki de.
hı hı.
Ama belki yüzleştiği zaman bile yine gelmekten kaçabilir, tekrara dönebilir gibi düşünüyorum.
Yani hani diğer hastalıklardaki gibi ya da diğer e, problemlerdeki gibi, yani bazen bunu bilerek geliyor. E, hani bende böyle bir duygu durum kısmı var, kendimi kötü hissediyorum. Depresyonda olduğunu bilerek geliyor ama dediğin gibi bazen bunu fark etmeye de biliyor ya da yüzleşmek e, belki zor geliyor olabilir. Başka bir ana temayla gelip o süreçte evet bu çıkmış oluyor.
Altından çıkıyor.
Ya mesela şey e, mesela cinsel yaşamındaki aksama da depresyonla değil mi hocam alakalı olabilir?
Hı hı. Hı hı. O
Onunla da ya da yemeğiyle ilgili belki.
Tabii zaten artık sonuç kısmını konuşursak da depresyondaki bir birey sonuçları var. Mesela işte cinsel anlamda isteksizlik, keyif almama, haz almama, işte belki iş ortamında hedef belirleyememe, hiçbir an, yani amaçsızlık, yeme bozukluğu, yani iştahın kesilmesi ama tam tersi iştahın çok fazla artması da olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Uyku problemleri çok sık görülüyor. Yani uykusuzluk ama bazı bireylerde de hiç yataktan kalkmak istememe. Yani her, her şey yatakta yapmak ya da hiçbir şey aslında canı istememesi, hiçbir şey yapmak istememesi birçok davranışsal kısımları da var.
Hı hı. Yani davranışsal sonuçları da evet. Ha, tabii bununla geliyor mesela. Geldiği zaman siz biraz kurcaladığınızda aslında bunun depresyonla ilgili olduğunu.
Hı hı. Aslında kelimelere çok güzel yansıyor. Depresyonu o yüzden orada çok güzel yakalarsınız.
Hı hı.
Yani kendini nasıl algıladığı orada çok önemli. Yetersiz, başarısız, e, çaresiz, ümitsiz, değersiz, önemsiz.
Değersiz.
Sonra dışarıdaki insanı nasıl tanımlıyor, onları alı- almaya, dış dünyayla özellikle bağlantısı nasıl, bunları almaya başladığınızda hani buradaki o düşünce içeriklerini fark ettiğinizde anlayabiliyorsunuz ki tabii ki bunları da uykusunu, yemeği düzenini, iş hayatındaki e, performansları hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde aslında depresyon var ya da yok diyebiliyoruz ya da majör mü ya da manik mi e, kısımda.
Hı. Performansını. Çok ilginç. Yani bir psikolog
Daha karamsar ve olumsuz çıkıyor.
Bu arada ilaç kullanılması da çok önemli bu dönemde.
Hı hı. Yani bir psikolog birine depresyonda diyebilmek için çok uzun zaman harcıyor ama kişi kendine ya da başkasına <laughs> rahatlıkla söyleyebiliyor. İşte psikolog olmamanın avantajları.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Psikolog değilseniz pat diye söyleyebilirsiniz. <laughs> Ama psikologsanız uzun uzun çalışmanız, yani izlemeniz, gözlemlemeniz gerekiyor.
Hocam filmin belli bir sahnesinden sonra Veronica'nın artık ölmek istemediğini fark ediyoruz. Bu işte mesela başta piyanoya çok sinirli bir şekilde vuruyordu. Daha sonra çalmaya başlıyor.
Hı hı.
Ya da cinsel
Hı hı.
Hı
hayatına birazcık daha zevkle tutunuyor.
hı.
Ya da Doktor Black'e gidip ben ölmeden önce şunu yapmak istiyorum, yemek yemek istiyorum, bara gidip bira içip okyanusu görmek istiyorum diyor.
Evet.
Hı hı.
Bu tam olarak nerede başlıyor? Yani nasıl ilerliyor bu süreç?
Aslında orada e, işte o, o Edward'ın onunla bir ilişki kurması ya da onun onu fark ettiği kısmı bir ilişki kurmaya başladığından itibaren gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani orada sanki bir amaç e, oluşmaya başladıkça kendilik algısı ya da fark belki çocuk tarafından fark ediliyor olmak.
Değer mesela.
Aynen öyle. Daha değerli, daha önemli olduğunu hissederek e, orada yavaş yavaş bir tutunma, sanki yaşama bir tutunma ya da aslında filmin de genel teması bir haftanız olsa hani bugün ne yapmak isterdiniz? E, yani bugün eğer bir hafta sonra işte öleceğinizi bilseniz ne yapıyor olsa, olmak isterdiniz kısmını e, aslında düşündürtüyor bana kalırsa.
Evet. E, hocam peki depresyondan yani böyle bu davranışla çıkılıyor mu? Mesela her depresyonda olana ya gelsen biraz yüz, biraz işte bir ilişki yaşa işte ya da ne bileyim sana bir amaç verelim deyince depresyondan çıkıyor mu insan?
Hayır, yok öyle bir şey demek çok mümkün değil. O sadece davranışsal kısım e, bizim için çok daha hızlı e, çözüme götüren kısımlardan biri olduğu için davranışsal, bilişsel davranışçı terapiye göre özellikle davranışsal kısım çalışılması önemli.
Hı hı.
Ama çok daha derinine de farklı kısımlarda olabilir.
Hı hı.
Yani hani çocukluktan gelen e, belli başlı değersizlik, önemsizlik, değersizlik kısım travmalar oluşabilir ve bu dönemde de tetiklendiği yaşamsal bir durum da olabilir.
Travma belki de olabilir. Hı hı hı.
Hani bunların anlaşılması e, önemli. Yani direkt davranışsal olarak hadi gel bir hobi geliştirelim sana. İşte işinde bir amaç belirleyelim, depresyon alınır.
Hı hı.
Bu bana çok uygun gelmiyor.
Evet. Ama ben de mesela kendi açımdan şöyle bir endişe var. Durduğum zaman depresyona girecekmişim gibi hissederim mesela. Bu benim kendi telaşım.
Hı hı.
Evet.
Hareketliliğinizden kaynaklı.
Hı hı.
Sürekli bu bir Schopenhauer olabilir. Tam hatırlamıyorum ama bir filozofun sözü var. Vizyonsuzluk depresyondur diye.
Hı hı.
Yani sanki geleceği e, ne kadar planlarsak, ne kadar geleceğe uyarlanabilecek şey yaparsak depresyondan o kadar uzak duracakmışım gibi kendi şahsi şeyim.
Hı hı.
Ama diyorsunuz ki depresyon sadece eylemin kendisiyle baş edilebilecek bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Ama şöyle olabilir mi? Mesela siz durduğunuzda kendinizi yetersiz, başarısız hissedip bu
Evet, ya da
Düşüncelere
aslında
değersiz.
boğuluyorsunuzdur belki.
aynen öyle bu hissiyat sizi aslında kendinizi kötü hissettirdiği için buna e, defans olarak bir şeyler, evet buna da <laughs> defans olarak bir şeyler yaparken e, buluyor olabilirsiniz.
Hı hı. Evet, bundan kurtulmak için evet. Bak şu an mesela terapide gibi hissettim kendimi. Evet hocam, ne olacak benim halim hocam? Hı hı. Ya bu da mesela şey, e, şeyi bir türlü akıl içime sindiremem. Mesela oturan biri.
Hı hı.
Otur, ben bir şey yapmıyorum. Oturuyorum mesela. Bu, bu hiç bana göre değil.
O oturan bir insanı nasıl algıladığınızla ilişkili.
Hı.
Nasıl algılıyorsunuz oturan bir insanı?
Ya boş duran bir insan mesela bana tatil de iyi gelmez çoğu zaman. Ya tatilde de bir şey.
Ama nasıl algılıyorsunuz?
Ya ne bileyim boş, beleş <laughs> yani böyle bir işe yaramayan.
Mesela oturup düşünmek sizin için boş bir kısım mı geliyor?
Yetersiz.
Yani düşünüyorsa yazmalı.
Hı hı. Ama yine de bir
Yani oturup
Yine eylem olmalı.
şey, bir
bir eylem olmalı tabii.
Hareket.
üretmeli, bir şey katmalı.
Tabii tabii ben mesela şey, şeye de çok tahammül edemem. İşte bir haftada üç kitap bitirdim diyor ya mesela. Ya ben diyorum ki bir haftada üç kitap bitiren biri bir yirmi sayfa bir şey yazabilmeli gibi hissediyorum. Yani bir üretime dönmeli bu.
Hı hı.
Yoksa boş gibi <laughs> geliyor bana, bilmiyorum. Hani doğru bir şey değildir belki de ama ya benim için depresyon, yani kendi düşünüyorum şu an ben nasıl hissederim?
Hı
Gene bak farkındaysanız kendime, kendim psikolog olmadığım için ben tanıyı yapıştırıyorum.
hı. Hı hı.
Depresyon sanki durmak gibi geliyor. Durdum mu depresyondayım gibi hissediyorum yani.
Hı hı. E, Sizin hikayenizdeki kısımda evet aynen bu şekilde tanımlanabilir ama her bireyin kendi hikayesindeki depresyon çok farklı.
Hı hı.
Yani evet dışarıdan e, semptomlar birbirine benziyor olabilir ama hikaye kısmı, arkadaki derin kısmı çok daha farklı.
Bu birazcık daha depresyona sürüklediği nedenler ve karakterden dolayı değil mi?
Hı hı. Tabii ki mizaç karakteri nasıl bir işte ortamda büyüdüğüyle ilgili yetersizlik diyoruz ama her iki kişinin de yetersizlik kavramı birbirinden çok farklı olabilir.
Hı hı. Evet. Yani benim özetle şöyle o zaman. Durursam düşerim gibi bir şey oluyor bendeki.
<laughs> Aynen öyle. Durursam yetersizliğim beni, bana kendimi çok e, acı hissettirir.
Ortaya çıkar. Beni evet, kötü hissettirir. Doğru.
Yani aslında depresyon da bir nevi içeride yaşamış olduğunuz bir yas süreci. Derin üzüntü.
Hı hı.
O yüzden hani e, ona girdiğimiz zaman bir danışanım şey demişti, çok hoşuma gitmişti. Hani herkes yukarıda, ben bir çukurun içerisinde ve sesleniyorum sesleniyorum sanki kimse beni duymuyor demişti.
Kimse duymuyor. Vay çok güzel.
Çok güzel tanımlamıştı.
Evet, bu kişiden kişiye göre değiştiğine göre herhalde atlatış kısmı da tedavi süreci de değişiyordur.
Hı hı.
Örneğin filmde de Veronika en son hayata tutunuyor ve yaşama sevinciyle artık Edward'la bir ilişki yaşıyorlar ve mutlu mesut hayatlarına devam edip evet psikiyatri kliniğinden kaçıyorlar ve tamamen depresyonu atlatmış oluyorlar gibi görünüyor.
Hı hı. Kaçıyorlar bu arada psikiyatri. Bu da adrenalin kısmı.
Çok teşekkür ederim. Yine harika bir sohbetti benim için.
Benim için de.
Ben teşekkür ederim.
Ben biraz terapi de aldım hocam sayenizde.
<laughs> Devam edeceğiz hocam diğer podcastlerde.
Çok sağ olun. Evet ha, yayından sonra. <laughs> Tamamdır. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bir sonraki podcast programımızda görüşmek üzere.